Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar çok istediğiniz, e, biliyorsunuz kafalar şans blokları yaptık arkadaşlar ve çok istediğiniz yorumlarda görmüştüm ve MEDİAKRAFT şans blokları yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda Ender var, hoş geldin aga.
Hoş bulduk. Merhaba.
Arkadaşlar bugün e, bayağı bir MEDİAKRAFT şans blokları koyduk ve Ender hoş geldin aga.
Aga tekrardan hoş bulduk demiştin ama gene hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Double hoş bulduk, tamamdır.
Arkadaşlar bayağı MEDİAKRAFT şans blokları var. E, bu olayın şu zorluğu var.
Aynen.
İtemlerden ne çıkarsa onunla vs atacağız. Yok böyle craft yapalım. Ay craft yapabiliriz bu arada, çalışma masası falan. Ama yok köylüden şunu alayım. Tabii köylü çıkarsa alabiliriz. Ama <laughs> yok. Yok ama hani en sonunda böyle özel bizi bekleyen köylüler vesaire yok.
<laughs>
Yani itemlerden ne çıkarsa tamamen önüne vs atıyoruz ve hazır mısın aga şu anda?
Hazırım Ahmet. Hadi üç, iki, bir.
Difficulty sıfır yaptım. Difficulty iki yaptım. Burada istediğin yere spawn point çekebiliyorsun. Unutma, spawn point çek.
Aga kafama kafama şey
Ender spawn point çek, unutma aga. Aga T N T gözünü seveyim, kaç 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 kaç.
ya o kalkıyor lan.
Oh go.
Korktum aga şu anda uyuz oldum.
O golden apple. Bu arada şey e, Ender hemen onu da söyleyeyim. Sandıktan eğer lucky block çıkarsa onları açmıyoruz aga. Direkt yere atıyoruz, haberin olsun.
Tamam aga.
Ve arkadaşlar bu video kaç bin like gelir? Aga kulağım yok etti. Kulağımı şu anda yere bıraktım.
Aynen aynen. Aa, benim ben kulağımı hissetmiyorum şu an.
Arkadaşlar e, bu videoyu sizlerden. Ne oldu aga?
Ben kulağımı hissetmiyorum şu an.
Aga o tıs demir blok çok kötü ya. Ender sence video kaç bin like gelir aga?
Aga otuz beş bin kırk altı bin dokuz yüz bin seksen sekiz.
Ee, oha ne çıktı la? Var ya yok ettim seni.
Bak tekrar söylerim. otuz beş bin dokuz yüz kırk altı bin seksen sekiz.
Arkadaşlar bu videoya otuz beş bin like bekliyoruz abi. Bu eğer arkadaşlar video otuz beş bin like gelirse tekrardan bu tarz video çekeceğiz. Ayrıyetten ee, oha oba zengin oldum. <laughs> İşte bu. Bittin oğlum.
Harbiden ha.
Arkadaşlar e, yorumlardan ne için ne çekmemi istiyorsanız onları da yazabilirsiniz yani.
Aga koyunlarım merhaba diyor.
Oha Bob çıktı. Uza oğlum buradan. Aha bir dakika, difficulty sıfır. Difficulty bir yapalım.
Böyle leş gibi tahta şeyler çıkıyor, uyuz oldum.
İlerleyeyim, tamam.
Aga kayıp balık Nemo yiyeceğim mi? Yiyeyim mi sence? Annesi arıyordu da.
Aga dur, game rule çekeyim sahi. Aman unutuyordum onu. Game rule çektim, tamam.
Aga yok ediyordun bizi vallahi var ya.
Aga uyuz oldum şu anda.
Öyle bir uyuz ol, çok fena uyuz oldum şu anda sana.
Harbi korktum. Golden Apple harcıyorum şu anda var ya, ayrı uyuz oldum.
Aga cadı geldi.
Aa bunları al.
Uza pis cadı.
Tamam.
Aga cadı çok pis bir şey ya.
Difficulty sıfır çekeyim aga. Söyle sen bana ara sıra difficulty sıfır çekerim direkt ben.
Aga aga.
Tamam bakayım.
Tamam.
Ee, ne yazmış? You wish come to true falan yazmış. Herhalde gel falan filan diyor abi. Merak ettim, okudum.
Aga gaza gel, gaza gel diyor, gaza gel.
Kırdım. Aha altın blok. Uyuz oldum. Keşke kazmam olsa. Aa müzik set. Bunu bir dakika koyacağım bunu ben buraya.
Ha kazma buldum za.
Şunu koydum. Aa koydum.
Kazma.
Şunları da atalım abi yere. Aa bunu giy. Şunu at. O değil, ben otuz dört tane elmas var Ender.
Aga bende dört tane.
Aga.
<laughs>
Aga. Ben bayağı zengin olmuşum yalnız haberim yok. Sen neredesin bu arada? Sen ilerlemişsin bayağı galiba.
Aga.
Uyuz oldum sana.
Aynen ben bayağı goladım ya.
Kırıp geçiyorsun galiba hiç beklemeden. Uyuz oldum. Aha cadı çıktı bana da.
Aga beklemeden ne yapayım?
Aha.
Selamünaleyküm kardeşim diyeyim. Ne diyeyim?
Aga buradan nasıl çıkacağım ben ya? Ok çıktı. Şu oku alayım bari.
Aga ben kazmayla çok hızlı kırıyorum şimdi her şeyi.
Aga hızlı hızlı kırıyorsun da. Oha abi uyuz oldum ya. Aa bir dakika, en baştan başlattı. Spawn point çekmedim herhalde. Spawn point çekmeyi unutma aga.
Şuraya gideyim.
Ha çektim zaten. Dur gene çekeyim şimdi buradan.
Gene çek aga. Ben şu yerime gideyim. Uyuz oldum ya.
Tamam aga sağ ol.
Nasıl unuturum, uyuz oldum. Aga şu koyunlar çok tatlı değil mi? Hepsi rainbow, bir de şarkı çalıyor aga böyle.
Aynen aynen aynen. Renk renkler değil mi?
Çok garip. Aynen.
Aga ben açlıktan ölüyorum yalnız.
Aha, Game Mode'dan bu alabilirsin. Biftek al Game Mode'dan ya, hiç uğraşmayalım abi. Şunu da kır, bu şeydi arkadaşlar. Şimdi tamam.
Sen de al o zaman aga. Sen de al şimdi, dur sen de al bir tane kendine.
Ben de aldım stick. altmış dört tane aldım. Game Mode sıfır yaptım. Aga başka bir şey alma Ender gözünüzü.
Vallahi almadım.
Oho! Ne çıktı, süper. Kırdım, tamam.
Yani stickleri yiyeyim.
Koştun mu aga sen? İleri aga sen bayağı ilerlemişsin ya.
Şey fazladan şans bloğu çıktığı zaman açmıyorum aga. Onları bırakıyorum geride.
Aynen, onları direkt yere at aga.
Aga! Dev zombi çıktı. Selam kardeşim abi.
Lucky Villager nasıl? Sen Lucky Villager çıktı bakmışsındır. Aga uyuz oldum, sakın düşme. Game Mode bir.
Aga dev, dev zombi geliyor aga arkamdan. Aga yardım et. Aga şu an zombiden kaç.
Aga.
Aa, hayır lav.
Aga. Oha öldün mü? Oha. Koy bunu.
Ölüyorum. Hayır. Aldım uyuz oldum.
Game Mode bir. Arkadaşlar şunu kıracağım. Uyuz oldum çünkü şey e, spawn point çekmedim. Spawn point çek şöyle.
Aga, aga peaceful alıp geri düzeltir misin?
Yap. Aga uyuz oldum be ya. Aşağı ikide bir ölüp duruyorum ya. Çok şanssızım abi. Yere düşüyorum, bilmem ne oluyor. Bir anda sen çok hızlı gitmişsin, uyuz oldum. Beni panik yaptırdın. Hadi T N T.
<laughs> Za.
Sen bayağı ilerledin galiba. Sarı yerleri geçtin mi sen?
Son yer mi? Bu son mu yer?
O seni gördüm.
Son mu yer? Bu son mu yer?
Gördüm seni. Galiba aga. Aga inşallah yan kayar aşağı düşersin. <laughs> İnşallah yan kayar aşağı düşersin. Oo bir dakika. O Lucky Villager. Oba. Protection alırım bunu. Ee, şöyle. Ee, kaç veriyor? Protection önemli abi burada ya, önemli olan. Protection kaç?
Aga çok golden apple'ım var ya. İşte.
Protection üç. Oba bunu da alırım.
Sende var mı?
Tamam. Ben de yalnız elmaslar bitti, ayrı bir yüz oldu bana. Neyse. Gidelim bakalım hadi abi. Oh T N T gözünü seveyim. Kaç kaç kaç. <laughs> Medical.
<laughs>
Aha kazma kırıldı. Balta kırıldı. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoyu böyle Meli abi falan filan izliyorsa buradan da hepsine MEDİAKRAFT ailesine selam yolluyorum yani. O mantar çıktı. Oba çiçek.
MEDİAKRAFT şanslı, şanslı geldi bana ya.
Vallahi ben çok şanssız geldi ya. Kafalardaki gibi oldu abi. Kışkırtma yaptılar bildiğin bana. Şöyle yapıyorum.
<laughs>
Şunu aldım. Şunu at. Şunu da şöyle yap. Şunu da çiçekleri çiçekleri at. Ben baya yavaş gidiyorum. Böyle ayrıntılı baka baka gidiyorum. Sana o yüzden çok hızlı gidiyorsun sen. Şöyle yapalım. Aga. Bir dakika.
Aga.
Şunu at.
Aga.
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 Sıkıştırma oldu.
Ben tamam.
Nereye gidiyorum lan buradan?
Uyuz oldum. Baş çıkıp duruyor bana ya. De bir Lucky Sword çıksın bana ya. Aga sen de nasıl itemler aga? Doğru söyle.
Aga bende şu anda leş itemler var. Crafting table yapınca güzel.
Yalan diyeyim aga be. Kesin var ya Lucky Sword'larım vardır. Bilmem nelerim vardır. Aa, iki Lucky Villager'ım var senin.
Ha onlar var canım. Onlar var tabii.
Lucky Villager'lardan güzel bir şey veren var mı?
Aga benimkini kullanamazsın, o benim. Onu kullanmadım burada.
Aga uyuz oldum be ya. Neyse madem. Bitti aga, bitti bu arada.
Haksızlık olmasın diye kullanmadım onu.
Sen nereye gittin? Nereye gittin? Sen neredesin?
Aga ben burada değişik bir yerdeyim de şans bloğu yok burada yalnız.
T P at, T P at, T P at, T P at. Aynı orada bitiyor işte. Sen ilerlemişsin iyice, gaza gelmişsin, haritayı dolaşmaya çalışmışsın.
Ben yarış, ben yarış, ben yarışı kazandım o zaman.
Aynen yarış kazandım.
Bakalım V S'yi kim kazanacak. Buraya koydum aga ipnelik olsun diye <laughs> geçemiyorum.
Şimdi abi şu aga be harbi uyuz oldum sana şu an. Bu ne ya? Koy abi şunu şöyle.
<laughs> Tamam uyusun.
Evet tamam, şimdi sen oradan çık aga istediğin kadar. Ben gideyim şöyle. Sağ tarafa.
Uyuz oldum ya. Tamamdır abi. Hazır mısın?
Burada mı vs atıyor?
Aynen. Spawn point çek aga buraya. Ee, toplamda üç kere alan kazanır aga.
Bir dakika kendime. Tamam aga dur bir crafting table yapacağım.
Ee, şu, aynen bir crafting table yap. Ben de şu çöpleri aşağı atacağım aga şuradan.
Tamam aga.
Şunu kıramıyor muyuz? Uyuz oldum. Aga. Kazma yok değil mi? Uyuz oldum neyse.
Aga.
<laughs> Aga. Şunları bir dakika şöyle. Şurayı bir saklamak istiyorum. Envanterim o kadar leş dolu ki. Sinir oldum abi şu anda. İnanılmaz sinir oldum. Şuraya bütün çöplerimi atacağım. Şöyle. Tamam. At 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 at.
Aga.
Aga be yapma. Çok komik.
<laughs> Aga.
Aga. <laughs>
Bağımlılık yapıyor lan. Vallahi bilerek yapmıyorum bak.
Aga. Aga crafting table mı? Bakalım. Aga bana bir tane çubuk atabilir misin? Çubuk.
Hayır. Sana asla bir şey atmam.
Çubuk at aga bana.
Sen benim rakibimsin.
Çubuk at bana.
Sen benim rakibimsin aga olmaz.
Bir tane çubuk at aga bana. Kılıcım yok aga, ne yapayım?
Ama yedek, yedek kılıç yapayım kendime bir tane.
<laughs> Aga uyuz oldum. Aga bir tane vallahi çubuk at aga. Uyuz oldum sana şu anda.
Aga karşılığında senin ee, hmm, bakalım neyine ihtiyacım var.
<laughs> Aga hiçbir şey.
Kafalığını istiyorum.
Aga uza be ya dur.
Kafalığını istiyorum.
Aga game mode'dan iki çubuk alayım.
Aga hiç kılıç olmayacak. Elle savaşmak istiyor musun?
Aga geri dönüp odun var.
Aga hile yok aga. Aga hile yapıyorsun ama.
Geri dönüp. İyi tamam aga. Tamam aga.
Tamam gel gel atıyorum aga. Gel gel şaka yaptım aga.
E şurada odunları kırmaya üşeniyorum aga bak. Şurada odunları görüyor musun? Odunları kırmaya üşeniyorum.
Attım aga attım. Şaka yaptım al al.
Sağ ol aga. Teşekkür ederim. Bir çubuk.
Hazır mısın?
Bekle aga, hazır değilim.
You're welcome. üç oyun değil mi aga? üç oyun tamamdır. Hazır mısın?
Bekle aga. Şöyle. Tamam bunu giydim. Bu kılıcı aldım. Yayımız var. Ee, bunu çöpleri atıyorum buraya. Aga bir tane blok koyabiliyorsan koy şuraya.
Aga zehir mehir atma çok bayıyor ya. Gerçekten zehir atma aga.
<laughs> Aga ben zehirciyim biliyorsun yani. Şöyle.
Doğru diyorsun.
Ee, tamam aga ben hazırım tamamen. Hazır mısın?
Hazırım aga. üç, iki, aga üç tane var.
Bekle bekle. O enişlik yapalım kaç tane var doğru söyle.
üç oyunda ödeyeceğim.
Aga gözünü seveyim yapma be ya. Vallahi öldüremem ya.
Hadi. üç, iki,
Bekle. Bir tane golden apple yiyeyim.
go.
Bir, iki, üç. Bittin oğlum sen.
Bekle dur bekle.
Oha nasıl vuruyor? Tak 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 tak. Şiş, şiş, şiş. Hadi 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 hadi. Öl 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 öl. İşte bu, işte bu be.
Aga.
İşte bu be. Lucky.
Canın kaç canın var?
Full. <laughs> Lucky iksirin faydaları. Lucky iksir. Gel bakalım.
Oha ya.
Hadi bakalım.
Gençleşmiş o zaman ya.
Hadi bakalım. Bir.
Bir dakika dur bir dakika bir dakika.
Beklemem. İki.
Tamam dur golden apple yiyeyim.
<laughs> Bir. Bir dakika şuraya çöp atayım. O hızlı Spider-Man gibi zıplayabiliyorum. Bir. İki. Üç. Bana sakın bir şey fırlatma. Tak tak. Oha. Oha yok ediyorsun galiba. Yok ediyorsun. Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. <laughs>
Yalanına sokayım.
Aga öl artık, öl artık. Ateşten seni göremiyorum yalnız. Ayrı bir yüz ol. Oha vallahi ölüyorum. Yapma. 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 <gasps> Aşağı düştüm.
Oh yes!
Ha T P attım. Ha.
Aga T P yok ama öldün ya. Aga öldün. Geri dönemezsin. Seni üç kere öldürdüm.
Aga T
Aga sayılmıyor aga sayılmıyor. Öldürdüm seni bir kere. Bir bir şu anda.
<laughs> Aga gözünü seveyim be ya.
Adam bak hile yapıyor ya.
Aga uyuz oldum be. Tam bir bir.
Uyuz oldum aga sana. Uyuz oldum.
O değil, iyi uçurdum ha.
Uyuz oldum. Neden aşağıya beni atıyorsun? Bir. Aga bir tane dandik dandik bir golden apple verir misin aga?
Bekle dur, bekle dur.
Canım dolsun. Yarım saat beklemeyeyim. Difficulty sıfır yapayım da hızlıca canımızda bekle bekle canım doluyor.
<laughs> Hadi üç.
Fullensin. Bir. İki. Üç aga başla. Aga bana atma o tarz şeyleri sakın. Aga nasıl bir şeyin var senin böyle? Aga. Aga çi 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 çi. Hadi. Hadi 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 hadi. Aga. Tak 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 tak. Hadi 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 kaskın kırıldı, kaskın kırıldı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, hadi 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 öl öl abi artık gözünü işte işte bu be.
Aga senin canı hiç gitmiyor ki.
İşte bu. Aga itemlerim kırılmak üzere gidiyor.
Aga kaç daha lucky iksir var mı aga?
<laughs> Ay ben X iksiri yok.
Daha lucky iksir var mı?
Önceki iksirin gücünü kullanıyorum şu anda. <laughs> Hayır aga be ya, hayatta çekmem.
Aga kill çeksene, kill çeksene.
Sen ölmese ben de sana çektirmezdim.
Ya please ya.
Hazır mısın?
Aga ben aga ben kill çektim ama ölünce. Kill çekmedim de ben bir şey yaptım galiba ya.
Hayır ya, öldün zaten. Zaten öldün aga, kill çekmene gerek kalmadı ki.
Evet aynen.
<laughs> Hazır mısın aga, gel.
Aynen. Tamam hazırım. üç.
Bir. İki. O değil, hiç Golden Apple'ım bile yok. Uyuz oldum ya. Hiç iksirim miksirim hiçbir şeyim yok. Aga onları bana fırlatsana. İçip duruyorsun aga, ne kadar bencilsin be ya. Aga görünme. Oha! Oha, dünyanın sonuna düştüm.
Oh! Aga kazandım. Arenadan çıktın.
Hayır ölmedim ki, buraya düştüm. Ölmedim ki.
A- ama tam T P atamazsın.
T P atmıyorum zaten. Aga seni ben şöyle bir oklayayım. Görünmez oldu, bir de ayrı bir yüz oldu, bir de hız falan filan oldu. Aga aşağıya düşer misin artık? Aga. Aga okum bitti, ayrı bir yüz oldum şu anda. İşte bu, işte bu be. Kazandık abi.
Abi tek yedim aldım ya.
İyiyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz üç bir yendik.
Bak Lucky Potion yani imkansız yenmek.
Ee... <laughs> Arkadaşlar tamamen şans. Vallahi şurada şu anda Mediacraft'a teşekkür ediyorum. O kadar leş itemin içinde. E, harbiden çok kötü itemlerim çok kötüydü.
Bari en azından yarışı kazandım ya. Ama yarışı kazanınca V S'yi kazanamıyorsun genelde, öyle bir sorun var.
Aynen. Yani öyle oluyor. Arkadaşlar vallahi baya kötü itemlerim vardı ama e, sağ olsun arkadaşlar MEDİAKRAFT şans bloklarına teşekkür <laughs> ediyorum.
Siz yapınca itemlere dikkat edin.
Bana bir tane Lucky Potion verdi, çıkarttılar. Vallahi on numara e, o potion sayesinde kazandım. Neyse. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle şans blok V S'leri vesaire istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma da abone olduktan sonra yandan çan işareti, e, zil işareti tarzında bir şey olacak, onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz <laughs> anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.